Peki bu dersimizde ise bir Django projesini nasıl oluşturacağız öğrenelim. Şimdi biz bu aşamaya kadar oluşturmuş olduğumuz Python uygulamalarında bir dosya, P uzantılı bir dosya ekleyerek uygulama geliştirmeye başlayabiliyorduk. Ancak Django bir web framework'ü ve bir uygulama geliştirmek için belli hazır yapılar bize bir proje klasörü içerisinde hazır olarak geliyor. Yani aslında biz sıfırdan yapacak olduğumuz birçok işlemi bizim adımıza kolaylaştırmışlar ve bize bir altyapı sunuyorlar. Dolayısıyla bir altyapı bir proje olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla biz bir web uygulaması, Django'da bir web uygulaması geliştirmek için ilk olarak bu altyapıyı bir klasör içerisinde kuruyor olmamız gerekiyor ki elimizde bir proje olsun ve bir geliştirme yapmaya başlayalım. Şimdi Django kullanması oldukça kolay, öğrenmesi kolay bir web framework. Aynen aslında Python'a benziyor. Yani Python ne kadar öğrenmesi kolay bir programlama dili ise web geliştirme açısından baktığımızda da Django o kadar kolay bir web framework'ü. İlk aşamada tabii web geliştirmeye sıfırdan başlıyor olabilirsiniz. İlk aşamada biraz zorlanabilirsiniz ancak diğer alternatiflere göre oldukça kolay bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Örneğin gelip biz buradan django project nokta com sayfasına geldiğimizde buradan documentation kısmına gelelim ve buradaki dokümanları mutlaka öğrenirken takip etmeye çalışalım. Tabii İngilizce biliyor olmamız şart değil ancak buradaki uygulamaları takip etmek oldukça faydalı olacaktır. Ve doküman kısmını da oldukça yararlı bir şekilde, açıklayıcı bir şekilde hazırlamışlar. Ve gelip buradan documentation'a tıklayalım ve buradan overview ve installation kısımlarını geçebiliriz aslında. Installation kısmına geldiğimizde burada Python'ı nasıl kuracağımızı ya da Django'yu nasıl kuracağımızı ve kurulan bir Django framework'ünün versiyonuna nasıl bakılacağı gibi işlemleri burada bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Tekrar documentation diyelim ve buradan ilk tutorial kısmına part bire tıklayalım ve burada bakın kurulu olan Python versiyonuna bu şekilde de bakabilirsiniz direkt komut satırından ve aşağıya doğru geldiğimizde yeni bir proje oluşturmak için gerekli olan komut gördüğünüz gibi Django admin. Yani biz bilgisayarımıza aslında bir Django kurulumu yaptık ve bu kurulumla birlikte bize bir script geldi. Bu script'i yeni bir proje oluşturmak ya da projeye bir parça, yani bir uygulama eklemek. Tabi bu kavramları bilmiyoruz ancak bunların hepsini sıra sıra öğreneceğiz. Burada yapmamız gereken Django admin, start project ve buna bir isim vermek. Peki. Gelelim o halde Visual, Visual Studio Code'u açalım ya da direkt masa üstünü açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Gelip buradan yeni bir klasörü masa üstüne oluşturacağım. Ya da dediğimiz gibi Visual Studio üzerinden, Visual Studio Code üzerinden de oluşturabilirsiniz. Buradan sağ tıklayalım. New File diyelim ve buradan yeni klasöre verecek olduğumuz isim örneğin My Site diyebiliriz. Bu şekilde bir klasör oluşturalım ve klasörü buradan tutalım ve Visual Studio Code'da boş bir alana bırakalım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü ben buradan shell kısmını açtığımda, terminali açtığımda bu klasöre direkt konumlanmak istiyorum ki bu klasör içerisinde bir script oluşturayım. Aksi halde bir terminal ya da örneğin C M D PowerShell açtığınızda ve buradan baktığınızda karşınıza gelen örneğin bizim root klasörü. Dolayısıyla ben gelip buradan L S diyerek bakın burada desktop var. Dolayısıyla ilk başta desktop'a geçiş yapıyor olmam gerekiyor. Masa üstüne, masa üstünden my site'e geçiş yapmam gerekiyor ki buraya bir komut yazabilirim. Bunları da yapalım isterseniz. C D desktop diyelim. Enter'a basalım. Bakın şimdi desktop masa üstüne geçtik. L S dediğimizde masa üstünde bakın my site klasörü var. Dolayısıyla script'i ben my site içerisinde yazacağım. Neden? Bu klasör içerisinde bir proje oluşturmak istiyorum. Dolayısıyla C D mysite yazabilirsiniz. Bu durumda yazmış olduğunuz script ilgili klasör içerisinde olacak. Burayı da kullanabilirsiniz. Ya da dediğimiz gibi tümleşik olan olarak gelen terminal kısmını da kullanabiliriz. Peki burada yapmamız gereken artık Django admin dediğimizde enter'a bastığımızda bakın Django admin komutları karşımıza geliyor ve yeni bir proje oluşturmak için yapmamız gereken buradaki start project komutunu kullanmak. Peki burayı temizleyelim ve burada Django admin start project. Projede bir isim verelim. Projemiz ne olsun? Örneğin bir blog projesi yapacağız. Dolayısıyla projemize gelip blog app diyebiliriz. Arada bir boşluk olmayacak ya da bir çizgi olmayacak. Burası önemli. Tümleşik olarak Türkçe karakter içermeyen bir genel bir proje ismi veriyorsunuz. Örneğin projeniz Blog App. Biz Blog App projesi içerisinde bir de blog klasörü oluşturacağız. Bir blog uygulaması için. Dolayısıyla ben burada Blog App olarak bunu adlandıracağım. Dolayısıyla gelip Enter dediğimizde artık Blog App projesi bizim MySite klasörü içerisine oluştu. Ve klasör içerisine baktığımızda bizim projemize ait olan belli ayarların, genel ayarların olduğu bir klasör ve ayrıca proje klasöründe olan manage nokta P Y isminde bir tane dosya karşımıza geldi. Peki bu dosya içerisinde ne yazıyor bu aşamada bilmemiz gerekmiyor. Biz direkt uygulama geliştirmeye başlayabiliriz ve uygulama geliştirirken de gerekli olduğunda gerekli dosyaların ve komutların ne işe yaradığını adım adım açıklayacağız. Dolayısıyla şimdi açıklamaya kalkmış olsak işler oldukça zorlaşacaktır. Dolayısıyla dediğimiz gibi gerekli aşamada biz bu açıklamaları yapacağız. Manage nokta P Y genel olarak bizim projede çalıştıracak olduğumuz scriptleri Manage nokta P Y içerisinden çalıştıracağız artık. Django admin komutunu kullanmayacağız da gelip burada yapmamız gereken Python, Windows için Python, Mac için Python üç, gelip buradan manage nokta P Y diyeceğiz. Ve manage nokta P Y'den sonra Django admin'de karşımıza gelen komutları kullanabileceğiz. Yani bizim tekrar açtığımızda Django admin enter'a bastığımızda bakın biz projeyi start project'te oluşturduk. Birazdan start app'i kullanacağız. Proje içerisinde bir parça, bir uygulama ekleyeceğiz. Ve şimdi ne yapmamız gerekiyor? Uygulama eklemeden önce projeyi önce çalıştıralım. Bize Django, Django ile birlikte gelen bir run server, yani sadece uygulama geliştirme aşamasında kullanabilecek olduğumuz bir run server'ımız var. Bu komut aracılığıyla projemizi çalıştırabiliyoruz. Projeyi oluşturduk. Dolayısıyla bu komutu nasıl kullanacağız? Burada yapmamız gereken Python üç manage nokta py boşluk dedikten sonra run server. Bunu dediğimizde projemiz çalışacak ancak şu an çalışmadı. Neden? Çünkü bu komutu yani manage py ile aynı dizinde olduğumuz zaman çalışacağız. Şu anda hangi dizindeyiz? MySite'deyiz. Dolayısıyla MySite'den ilk başta blog app'e geçiş yapmamız gerekiyor ki ilgili script içerisinde bir uygulama çalıştıralım. Dolayısıyla burada yapmamız gereken blog app'i buradan sürükleyerek bırakarak direkt MySite'ı açmak yerine direkt blog app projesi içerisinde konumlanabiliriz. Dolayısıyla terminali açtığımız anda burada MySite yazması yerine blog app yazabilir. Dolayısıyla biz C D komutuyla uğraşmadan ilgili dizinde script çalıştırabiliriz. Ya da burada yapmamız gereken ilgili blog app klasörüne geçiş yapıyor olmamız gerekiyor. Ve L S deyip enter'a bastığımızda bakın manage py'ye artık ulaşıyoruz. Dolayısıyla burada yapmamız gereken artık proje çalıştırmak için Python üç manage nokta py ve run server demek. Bunu dediğimizde ilgili script çalıştırılacaktır. Çalıştırıldığında gördüğünüz gibi bizim projemiz artık yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir sekiz bin portu altında çalışıyor. Peki gelerek ilgili adres ziyaret edelim. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir iki nokta ve sekiz bin dediğimizde bakın projemiz artık çalışıyor. Peki gayet güzel. Şu anda basit bir uygulamamız var ve uygulamanın şu anda varsayılan şablonu karşımıza geliyor. Tabii şablon üzerinde değişiklikleri burada yapacağız. Ve ayrıca dikkat etmemiz gereken uygulamayı çalıştırdığımızda run server dediğimizde projeye bir tane S Q Lite dosyası geliyor. Bir veri tabanı dosyası ve bu veri tabanı dosyası içerisinde değişiklikler var ve bu değişikliklerin uygulanması gerekiyor. Burada kırmızı yazıyla bize gösterilen bir migration uyarısı. Tabii migration'ın bu aşamada ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak bu veri tabanı içerisindeki tabloların oluşturulması için gereken on sekiz tane uygulanmamış değişiklik var. Yani uygulanmamış migration var. Bunları uygula şeklinde bize bu uyarı veriyor. Bunları bu aşamada göz ardı edebiliriz. Bizim bu aşamada uygulamamız artık yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir sekiz bin portu altında çalışıyor. Peki bu aşamada artık projemizi oluşturduk. Bir sonraki aşamada projemize bir parça eklememiz gerekiyor. Yani bizim projemiz var tamam, ancak proje içerisinde biz modüler olarak uygulama geliştirmeye başlamamız gerekiyor. Yani yeni bir uygulama eklememiz gerekiyor. Ancak uygulama ekleme aşamasına geçmeden önce ilk olarak sanal bir ortam içerisinde Django kurulumunu yapalım ve daha sonradan bir uygulamayı projemize ekleyelim.